Değerli yolcularım, dokuz numaralı otobüsümüzle yolculuğumuz esnasında yolculuğumuzu da Akhisar'a doğru geldik ve Akhisar'da e, hemen Akhisar'ın girişinde e, Soma tarafından Akhisar'a giderken girişinde Novada Alışveriş Merkezi isimli bir yer var ve Novada Alışveriş Merkezi'ne geldik. Orada kaptanınız olarak ben yanaştım oraya, evet, ve şu an e, gördüğüm kadarıyla elinde oklavası e, ve gözleme açan bir e, ablamız var. E, yazıdan anladığım kadarıyla meşhur Fatoş ablanın gözlemeleri diyor. Evet, merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Buyurun.
İsmi Fatoş abla galiba.
Evet, ismim Fatoş. Ee, Akhisarlıyım. Novada'da gözleme yapıyorum. Müşterilerimi bekliyorum.
Evet.
Bizi seven dostlarımızı bekliyorum.
Evet. E, şimdi Fatoş abla, gördüğüm kadarıyla burada karadut falan da var. Bu karadutlar nasıl oluyor?
Karatut bekmez olarak pişirerek oluyor. Pişiriyorsun, öldürüyorsun.
Tamamen doğal mı?
Evet, doğal.
Koruyucu madde falan yok.
Hayır. Ee, özünü e, güneşte kurutuyoruz, bekmezini pişiriyoruz. Sulandırıyoruz, şurup olarak da satıyoruz.
Evet.
Pekmez, özü, nar ekşimiz hepsi doğal, kendi yapımımız.
Evet. Şimdi Fatoş abla, e, hikayenizi bir alabilir miyiz? Burayı ne kadar zamandır işletiyorsunuz?
Burayı daha üç dört aydır işletiyoruz.
Nasıl? İşlerimizden memnunuz.
Ee, şükür, gelen dostlarımız sağ olsun, idare ediyoruz.
Allah bugünleri aratmasın diyoruz.
Amin.
Şimdi bu Novada Alışveriş Merkezi'ni
Genelinde piyasa bozuktur da yani normal yani idare.
genelde piyasa bozuk.
Evet.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi Novada Alışveriş Merkezi'ni bize bir tanıtır mısınız? Nedir sizin gözünüzde burası?
Novada Alışveriş Merkezi çok güzel bir merkezdir. Ee, Akhisar'ın göz bebeğidir. Burası olmasa Akhisar'dan hiçbir şey olmaz.
Ve çok arabalar var gördüğüm kadarıyla.
Evet var.
Yani ben gördüğüm kadarıyla
Çok dışarıdan gelenlerimiz var. Çok dışarıdan gelenimiz var. Burası olmasa milletin gezeceği, göreceği bir yer yoktur. Her şey var içeride. Büyük mağazalarımız var, kıyafetleri, kıtadır, her şey. Beyaz eşyadan al telefonuna kadar. Hepsi var.
her türlü meslek grubundan işletmeler burada toplanmış.
Hepsi var ve de dışarıda, evet dışarıdan da çok burayı bilenler var, gelenler var.
Evet.
Alışverişe.
Sanıyorum Karadenizlisin. Şive biraz öyle gibi.
Evet, buralıyım.
Aslen e, <laughs> burasısınız. Anladım.
Buralıyım, Akhisarlıyım.
Tamam tamam. E, şimdi Fatoş abla, bizim e, burada gözlemlediğimiz kadarıyla gerçekten e, bir aile şirketi galiba burası. Kızınız galiba değil mi diğer çalışan?
Evet.
E, ve kendi hazırladığınız şeyleri müşterilerinize satıyorsunuz.
Evet, her şey kendi yapımımız, el yapımı.
E, eliniz... Evet.
Böreğimiz var, gözlememiz var, sarmamız var, içeceklerimiz var, içli köftemiz var. Hani börek çeşitlerimiz var, hepsi var.
O, evet, biz de o zaman yolcularımıza e, diyelim ki Fatoş ablaya uğramadan e, eğer buraya gelirseniz, Novada Alışveriş Merkezi'ne gelirseniz, e, Novada, daha doğrusu Akhisar'a geldiğinizde Novada'ya uğramadan geçmeyin.
Novada'ya uğramadan geçmeyiniz.
Novada'ya geldiğinizde de Fatoş ablanın gözlemelerinden yemeden geçmeyin diyelim. Doğru mu?
Evet, doğru.
Bu arada bizim aracılığımızla diğer yolcularımıza iletmek istediğiniz herhangi bir mesaj var mı? Ya da herhangi bir başka
Mesaj, yolu düşeni bekliyoruz.
yol düşeni bekliyorsunuz.
Yolu düşeni bekliyoruz. Bir gözlememizi yesinler.
Çok teşekkür ediyoruz. Size hayırlı işler diliyoruz biz de.
Sağ ol, teşekkür ederim ben de.